Bu sporcular inanılmaz paralar kazanıyor ve milyonlarca insana göre gerçek kahramanlar. Dünyanın en ünlü sporcuları gerçekten lüks içinde yaşıyorlar ve pek çok kişinin sadece hayalini kurabildiklerine ulaştılar. Büyük sporcu yıldızlar defalarca kötü niyetli saldırılara ve tehditlere maruz kalıyorlar. Bu videoda sizlere dünyanın en iyi sporcularının kendilerini bu tehditlerden nasıl koruduklarını göstermek istiyoruz. Akıl almaz güvenlik taktikleri, tehlikeli hayvanlar ve hatta sırf başka bir sporcuyu korumak için kariyerlerinden vazgeçen dövüş sporlarından bahsedeceğiz. İzlemeye değer, çok heyecan verici olacak. Hemen en ünlü Türk-Alman futbolculardan biriyle başlayalım. Bir tarafta 2014'te dünya şampiyonluğu var, diğer tarafta ise çoğu zaman pek çok tartışmaya konu olması. Bu futbolcu Mesut Özil. Mesut Özil kariyerinde birçok başarılar elde etse de dünyanın en iyi korunan futbol yıldızlarından biri. Bunun nedeni bir süre önce meydana gelen bir olay. Mesut Özil'in hayatı 2019 yazında değişti ve güvenlik ihtiyacı ortaya çıktı. Takım arkadaşı Sead Kolasinac'la birlikteyken sokakta Özil'in zaman zaman ölüm korkusu bile yaşamasına neden olan tehlikeli bir soygunun kurbanı oldu. Kolasinac, failleri kaçırmayı başardığı için iki futbolcu da büyük zarar görmemiş olsa da bu olay Özil'in güvenlik önlemlerini büyük ölçüde artırmasını sağladı. O olaydan sonra Londra'nın lüks semtindeki villasının etrafı günün 24 saati çok sayıda güvenlik görevlisi ve korumayla çevrilmeye başlandı. Ve bu da yabancıların herhangi bir şekilde yaklaşmasını imkansız hale getiriyor. Bu nedenle Özil'in yeni güvenlik görevlileri evinin önünde çoban köpekleriyle devriye geziyor. Özellikle Özil evinden çıkıp halka karıştığında futbolcunun etrafı dövüş köpekleri ve tam anlamıyla koruyan bir koruma sürüsü ile çevriliyor. Ancak tüm bu önlemlere rağmen Özil kendi ifadesine göre hala kendi evinde gibi rahat hissetmiyor. Şimdi gelelim belki de tüm zamanların en ünlü sporcusuna. Bu sporcu Cristiano Ronaldo. Portekizli yıldız belki de pek çok insan için gelmiş geçmiş en iyi futbolcu ve milyonlarca insan için tam bir idol. Bu yüzden hayranları onunla fotoğraf çektirmek istiyor ve hatta gerçekten onun için deliriyorlar. Ronaldo, hayranlarının isteklerinin çoğunu gerçekleştirmeye çalışsa da başka hiçbir ünlüde görülmedik bir şekilde korunuyor. Sadece korkulan bir boğa güreşçisi olmakla kalmayıp aynı zamanda eski bir MMA fighter olan eski üst düzey asker Nuno Marecos'u koruması olarak tuttu. Marecos ayrıca Ronaldo'yu toplum içindeyken takip eden 5 korumadan oluşan bir ekibe de liderlik ediyor. Marecos, UFC fighter olan meslektaşı Gonzalo Salgado'yu da işe aldı. Güreşçi sadece dış görünüşüyle kendisine hayran bırakıyor.
Ve bundan dolayı Ronaldo onu özellikle yurt dışındaki büyük hayran kitleleriyle bir araya geldiğinde çalıştırıyor. Ayrıca Portekizli futbolcunun Torino'daki villasını iyi maaşlar alan güvenlik görevlilerinden oluşan bir ordu koruyor. Bunun nedeni Ronaldo'nun oldukça sık seyahat etmesi ve eşi Georgina Rodriguez ile 4 çocuğunun başına bir şey gelebileceğinden korkması. Villası dışarıdan oldukça rahat, havadan da kolay görülebildiği için bir süre önce kimsenin evine saldırı düzenlememesi için Juventus Turin isimli derneğinden ek güvenlik görevlilerini işe almasını talep etti. Örneğin Juventus'un genç futbol takımında oynayan Ronaldo'nun oğlu Cristiano Junior da bu yüzden deplasmanda oynadığı zaman babasının güvenilir çalışanları koruyor. Hatta onu Ronaldo'nun kendi amcası ve CR7 Junior'ın profesyonel koruması da sürekli koruyor. Cristiano Ronaldo gibi tam bir süperstar ve tüm zamanların en pahalı futbolcularından biriyle devam edelim. Bu süperstar ise Neymar. Ona da her yerde MMA dövüşçüsü koruma olarak eşlik ediyor. Bu korumanın adı Nordin Taleb. Cezayirli ve Mixed Martial Arts dalında en zorlu lig olan UFC ağır siklet bölümünde 7 dövüşü tamamladı. Futbol oynarken ve özellikle yabancı stadyumlarda Neymar da defalarca izleyiciler tarafından düşmanlığa maruz kalıyor ve hatta sık sık ona bazı nesneler atıyorlar. Böyle şeyler gerçekleştiğinde yerel polisin ona sürekli kabine güvenli bir şekilde girebilmesi için eşlik etmesi gerekiyor. Neymar, dövüşçü ve yerel otoritelerin yanı sıra başkaları tarafından da korunuyor. Ama tamamen farklı bir alanda. Çünkü 2019'da Brezilyalı futbolcuya yönelik bir taciz iddiası ortaya atıldı. Kendisini olayın dışında tutmaları için avukatlara büyük miktarda ödemeler yaptı. Ancak genelde Neymar avukatları ile övünmeyi seviyor ve bu yüzden ona hukuken yaklaşmanın da güç olduğunu gösteriyor. En sert avukatı sadece futbol alanında en korkulan avukatlardan biri olmakla kalmayıp aynı zamanda aranan bir hukuk profesörü de olan Brezilyalı Marcos Motta. Hatta Neymar'ın maaş olarak milyonlar ödediği iddia edilen avukatları çok kuvvetli iddiaları kamuoyundan silip yargı bazında da korumayı başardılar. Şimdi de son olarak ama en önemlisi olan ilk bakışta bu kadar fazla güvenliğe ihtiyacı olduğu için biraz şaşırtıcı görünen bir sporcuya gelelim. Bir boksörden bahsediyoruz. Floyd Mayweather. Tüm kariyeri boyunca tek bir dövüş bile kaybetmedi ve dünyanın en korkulan dövüş sporcularından biri olan Conor McGregor'a diz çöktürdü. Mayweather kendisinden daha kuvvetli bir boksör olmasa da güvenliği konusunda oldukça endişeli. Bu yüzden kendisini günün 24 saati korumak için mükemmel eğitimli 4 korumadan oluşan bir ekibi işe aldı. Bu 4 korumanın isimleri Big Church, Big A, Big Pat ve Jethro. Mayweather maksimum korumayı garanti altına almak için daima aynı konumlarda yürüyorlar. Boksörün etrafında bir kare oluşturup Mayweather'ın önünde ve arkasında daima ikişer ikişer yürüyorlar. Böylece herhangi bir taraftan saldırıya uğrayamıyor.
Mayweather'ın her zaman Great Wall olarak adlandırdığı 4 korumanın boyları 1.85'in üzerinde ve Floyd Mayweather genellikle yanında oldukça fazla miktarlarda nakit taşıdığı için herkesin ona fazla yaklaşmasını engellemek zorundalar. Boksöre kendi fitness stüdyosunda bile eşlik ediyorlar ve orada da kendi formlarını koruyorlar. Mayweather korumaları çok önemli olduğu ve ekibine %100 güvendiği için adamlarına sürekli lüks saatler, spor arabalar veya yurt dışı gezileri hediye ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Hangi koruma önlemini en kuvvetli bulduğunuzu bize yorum olarak yazın. Ayrıca bize abone olup bildirimleri etkinleştirin. Sizi bekleyen daha pek çok harika video var. Kendinize iyi bakın. İzlemeye değerde tekrar görüşmek üzere.